Nokta.
Merhaba YouTube. Yepyeni videodan selam diyerek başlıyoruz.
Vursun gel.
Thank you.
Abi
Tamam.
Abi gel gel, şurada var.
şuradaki baygını çek. Abi adamın baygını çek.
Marked a location.
Bomba nerede abi?
Serhat sal diğerini.
Tamam. Bir kişi mi var?
Bomba attım bir tane ama.
Tepede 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 evi çatısında, evi çatısında. Bekle, bomba atacağım.
Yok.
Bekle.
Değil.
Araba geldi.
Araba geldi.
Gelse gelse bir grup geldi. Bir grup geldi, gelsin.
Geldiler. Bir grup geldi.
Vuralım mı?
Burak mı abi?
Nasıl sağlam haberin olsun.
Vurun. Benle oyna.
Kimse yok yanında be.
Tamam.
Değil mi?
Bitti bitti, temizledim.
Nasıl görüntü ya?
Allah ya.
Ne çabuk gitti. Kaç kilo abi?
13.
4-3 attım gençler.
Oy.
İyi kill aldın abi.
Ortaya iyi bomba attım ha.
Güzel güzel.
Marked a location.
Adam yatmıştı la, o tepedeki bottu.
Araba araba araba. Lan bir daha var orada.
Help! Watch out!
Ama nerede adam?
Bırakmadınız ki, bırakmadınız.
Ağaçta ağaçta ağaçta.
Sandım sen baydın.
Marked a location.
Ağaçta bir kişi daha var. Bir kişi daha var.
Beni koru. Tamam.
Helal.
16 kill.
Abi nasıl pusmuş ya, Allah
Sandım sen de
Thank you.
belanı versin.
bayıldın sandım ha.
Ya yok, arabayı sesini duyamadım.
O adam aşağı atladı korkudan kendine.
Aşağı
Yeleğimi parçaladı.
Abi gel gel.
atladıysa ben ki onun killini çektim zaten.
Çekti çekti.
Abi bir fight daha yaparız abi gel.
Aynen.
Bir fight daha yaparız.
Bin.
Ben can dönmem lazım.
Burada burada gel.
Abi 2 dakikamız var ha.
Daha bir fight. Geldiğim tarafta geldi. Geldiğim tarafta geldi.
Burada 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 burada.
Watch out!
Geldi biri.
Almam lazım.
Dur ben onu arkalayacağım arabayla. Arkalayamam.
Alalım mı?
Arkalayamam arkalayamam. Düştü.
Arkalama bence, risk atma.
Marked a location.
Tamam tamam tamam, sıkıntı yok.
Nasıl ama adam bana sıktı, tüm mermi ben aldım.
Bir kişi kaldı. O neydi adam?
Bitti ya. İşte bu kadar kardeşim ya.
Abi az
Çalıştır işte düşeceğim.
Çalışmıyor. Çalışmıyor.
Alan var diye herhalde.
ben bir yerden geldim yani o kadar.
Neyse erzak kılıç alın kılıç. Ben şimdi önümüze çıkar pusuyor.
Aa, aşağı atıyor lan.
Oğlum bu böyle uçarak aşağı kendisi gider ha.
Hayır.
Baksana.
Vallahi ben uçuyorum.
Bak uçarak gidiyorum ben. <laughs>
Ben de uçarak gidiyorum.
Çıkarsa vurur adam.
Güzel ha. Valla bunu güzel sevdim ya. Biz bunu özleriz ha. Yemin ediyorum. Oho! Oğlum düşersem ölürüm ha.
Yok yok.
Yanındayım abi.
Oha! Lan bu uçuyor.
Çok yükseldi lan.
Abi TikTok videosuna yapalım, TikTok videosu.
Ay! Düştüm, öldüm.
Yapma.
Allah çarpsın hiçbir şey olmadı. Abo. Güzel güzel.
Abi adama
Bunu TikTok videosunu attın abi.
Videodayım zaten.
info vereyim mi?
TikTok'a çıkaracağım valla. <laughs>
Info vereyim info. Dur.
Lan AFK'ydı galiba.
Sabahtan beri bisikletle geziyorlar.
Havaya bakalım gençlik, Türk Hava Yolları geliyor. Ben bunu aşağıdan dans edeceğim.
Havada güzel uçuyor ya. Bakayım kaç puan aldı kardeş.
İhtimal yarın videosu gelir bunun abi.
Oo, 25 puan. İşte budur.
Günün ilki.